Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam Sümer Varlık, Vişne Maden, Aselsan, Limak Çimento, Bulls Girişim, Gündoğdu Gıda hakkında dedikodu yapacağız. Geri kalan kağıtlar hakkındaki dedikoduyu da akşam saat onda canlı yayın var. Orada devam edeceğiz arkadaşlar. Bu kanalda katıl üyeleri için her akşam canlı yayın var. Üye olmayanlar da izleyebiliyor arkadaşlar. Dedikten sonra hemen Borsa İstanbul'un ana grafiği ile start alalım. iki yüz altmış sekiz puanlık bir tepki aldık. Bugün yukarı yönlü dokuz bin iki yüz yetmiş yedi puanla kapanışa gitti arkadaşlar. Ee, şöyle ana grafiğimize baktığımızda dokuz bin iki yüz yetmişin üzerinde kapatmaya çalışacağız arkadaşlar. Üzerinde kalabilirsek iyi demiştik. Akşam üzeri saat ikide canlı yayınımızda arkadaşlar. dokuz bin iki yüz yetmişin üstünde kalmayı e, başardık. Yarın arkadaşlar yine dokuz bin iki yüz yetmişin üstünde kalma mücadelesine devam edeceğiz. Bugünkü e, enflasyon verilerini fiyatladı. Akabinde belki düzeltme hareketi gelebilir bir miktar. Buna nazaran e, yukarı tepkiden ziyade dokuz bin iki yüz yetmişin üstünde kalmak öncelikli hedefimiz olacak. Yukarıya dokuz bin dört yüze doğru tepki bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Enflasyon verileri bugün açıklandı. Yıllık bazda otuz beş nokta kırk bir geldi. Dünkü canlı yayında da konuşmuştuk. Muhtemel bir olasılıkla enflasyon verilerini düşük açıklayacaklardır. Çünkü ara zam beklentisi var demiştik. İşte em-, emekliler için, asgari ücretliler için bir ara zam beklentisi vardı. Bu ara zamı mümkün olduğunca düşük tutmak için enflasyon verilerini düşük, yani enflasyon şişmiyormuş, düşüyormuş gibi göstermek için e, muhtemelen düşük gelecektir rakamlar. Bu Borsa İstanbul'a tabii ki pozitif etki eder ama e, insanları mutlu eder mi? Etmedi. Disk e, geldi TÜİK önünde arkadaşlar. Eylem yaptı. Enflasyon verilerini beğenmedi. Gerçekleri açıklayın, ekmeğimizle oynamayın diye bir e, konuşma gerçekleştirdi. TÜİK'in önünde disk yetkilileri arkadaşlar. Neyse, şimdi arkadaşlar yarın öncelikli olarak dokuz bin iki yüz yetmişin üstündeki yerimizi korumaya çalışacağız Borsa İstanbul'da. Kağıtlarımıza geçelim. Sümer Varlık yüzde iki nokta doksan dört oranında bir yükseliş performansı gösterdi. yüz yetmiş dört lira dokuz kuruş ile kapanışa gitti. Yukarıdaki yüz yetmiş dört lira direnç noktasına yine geldi. Oraya dayandı, kapanışa gitti arkadaşlar. Görüyorsunuz ee, akşama kadar tepki göstermemişti. Kapanışa yakın, zannedersem bu karanlık oda tepkisi arkadaşlar. yüz yetmiş dört liradaki e, direnç noktasına gelip burnunu dayayıp burada kapanışa gitti. Yarın yüz yetmiş dört lirayı kırmaya çalışacağız Sümer Varlık'ta. Eğer kıramazsak testere için yüz elli liraya doğru tekrar yeniden yol alabilir arkadaşlar. Görüyorsunuz e, inceden bir testere hareketi var yukarıda.
yüz yetmiş dört lirayı kırmaya çalışacağız. Sümer Varlık'ta daha öncesinden bir haber paylaşmıştım sizlerle, biliyorsunuz. E, bankalar birçok alacağını e, varlık yönetim şirketlerine devretmeye hazırlanıyor diye bir haber e, paylaşmıştım sizlerle. Bu da varlık e, yönetim şirketlerinin işine gelecek haberler aslında, öyle söyleyeyim. Neyse, yüz yetmiş dört lira e, yarın burayı kırmaya çalışacağız. Direnç noktasına geldi. Burnunda ya da orada kapanışa gitti. Kırarsak e, yeni zirve yapmaya çalışacağız. Kıramazsak testere için yüz elliye doğru tekrar yeniden hedef alabilir. Hedefimiz yüz yetmiş dört lirayı yukarı atmak olacak arkadaşlar. Vişne Maden yüzde bir oranında bir geri çekilme yaptı. dört yüz on iki lira elli kuruş ile kapanışa gitti. Vişne Maden'de çok fazla bir değişkenlik yok. Baktığımız zaman dört yüz liranın üzerinde arkadaşlar yatay bir performans almış. E, yatay hareketlilik gösteriyor. Daha öncesinde bunu üç yüz bir lirada e, görmüştük değil mi? Uzunca bir süre şurada bizi yatayda bir oyalamıştı arkadaşlar. Akabinde bulmuş olduğu tepkiyle yüz liralık bir yukarı sıçrayış yapmıştı. İlerleyen süreçte aynı tepkiyi yine göreceğiz mi? Buna bakacağız arkadaşlar. Şimdilik e, buradaki yatay performansı yukarıda yüz lira yukarıda üç yüz lirada gösterdi performansı, dört yüz liranın üstünde gösteriyor arkadaşlar. E, yeni zirve yapmasını bekleyeceğiz. De, dediğim gibi e, yarın e, ve öbürsü gün e, değil mi? İki gün var. E, Salı, çarşamba, perşembe. Evet. Yarın ve öbürsü gün e, yine yatay performans gösterebilir arkadaşlar. Bayram sonrasına bakacağız. Şimdilik e, dört yüz liranın üstünde kalmak bizim öncelikle hedefimiz olacak. Bayrama dört yüz liranın üstünde girmeye çalışacağız. Vişne Maden'de arkadaşlar ilerleyen süreçte yatay performansını e, tamamlayıp yukarı yine tepki bulabilir kağıdımız. Diğer kağıdımız Aselsan. Vişne Maden ve Aselsan bugün çok da iyi bir performans sergilemediler. Aselsan yüz yirmi yedi lira altı kuruşla kapanışa gitti. yüzde bir nokta otuz bir oranında bir geri çekilme yaptı. Bir aşağıdaki destek noktasına iğne attı arkadaşlar. Bir aşağıdaki destek noktamız neresi? Şurada yüz yirmi yedi lira iki kuruş görüyorsunuz. Daha önce de burayı iki üç kez e, iğneleyip akabinde tekrar yeniden yukarı yönlü tepki bulmayı başarmıştı. Yine aynı noktayı bir kez daha e, test etti. Burası bizim son kalemiz diyebilirim Aselsan için arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yukarıdaki grubu görüyorsunuz. Şurada bir omuz hareketi var. Bir baş hareketi var ve akabinde bir omuz hareketi oluşturdu arkadaşlar. Şöyle e, yüz yirmi yedi lira iki kuruş aşağıda destek noktamız, yüz yirmi yedi lira altı kuruştayız. Aşağı doğru iğneyi vurup bir tık yukarı doğru çekilme yaptı. E, ilerleyen süreçte Aselsan'ın tekrar yeniden yukarı güçlü tepki alacağını düşünüyorum ben açıkçası. O yüzden e, bir miktar alım yapmıştım. Daha önce de sizlerle paylaştım. E, hedef olarak da zirveyi gözetliyorum demiştim. yüz elli sekiz lirayı e, kırana kadar beklerim arkadaşlar diye konuşmuştum. Neyse, bu benim kendi olayım. <laughs> Yatırım tavsiyesi değil. Kendi olayımdan da ara sıra e, bahsediyorum arkadaşlar.
E, hedef olarak yarın yüz yirmi dokuz lirayı gözeteceğiz. yüz yirmi dokuz liranın tekrar yeniden üstüne çıkmaya çalışacağız. Aselsan aslında iyi performans gösteriyor. İş anlaşması falan yapmış, paylaşıyor falan ama yine de arkadaşlar e, tahtacı yukarı, e, yukarı sürmek istemiyor açıkçası. E, yüz yirmi dokuz lirayı gözetleyeceğiz arkadaşlar. Aselsan'da hedef noktamız yüz yirmi dokuzun üstüne çıkmak. Limak Doğu Anadolu Çimento yüzde üç nokta on beş oranında bir e, zıplama yaptı. yirmi altı lira seksen iki kuruşla kapanışa gitti. Limak Doğu Anadolu Çimento yirmi altı kırkın üstüne çıkmak öncelikli hedefimiz olacak arkadaşlar demiştik. E, çıktığı gibi de bir haliyle yukarı yönlü tepki bulmayı başardı arkadaşlar. Biliyorsunuz dün yirmi beş elli altıya doğru sarkma yapmıştı. E, bugün arkadaşlar tekrar yeniden yukarıya toparlayıp güçlü bir tepkiyle yukarı zıpladı. E, zıplarken şurada boşluk vermiş mi bakıyoruz. Yok, boşluk vermemiş. Güzel, temiz çıkmış. Temiz çıkmış çünkü Limak Çimento'da biliyorsunuz aşağıda boşluk oldu mu o boşluğu almaya gidiyor kağıt arkadaşlar. E, burada boşluksuz e, tepki bulmayı başarmış. Bu da iyi arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte iki günlük performans e, var önümüzde. yirmi yedi elli altıya doğru tepki alıp en azından yirmi yedi elli altıyı yoklayıp bayram tatiline öyle gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Destek noktamız yirmi altı kırk aşağıda. Hedef noktamız da yukarıda yirmi yedi lira elli altı kuruş olacak. yirmi yedi elli altıya doğru tepki bulmaya çalışacağız. Limak Doğu Anadolu Çimento ben beğendiğimi daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Bayram öncesi satış yaptım ben. Tekrar yeniden giriş yaparım dedim. Hocam sen aldığında yukarı gidebilir falan dediler. Dedim ki olsun, yukarı gider, yirmi dokuz otuzdan da olsa gene giriş yaparım ben. Önemli değil. Önemli olan e, bayram süresindeki o beş günlük tatilde ne haberler çıkacak, ülkemiz adına nasıl gelişmeler olacak, öncelikle bunu görmek istiyorum dedim. Bir de bayram öncesi biliyorsunuz e, balina şirketler, tahtacılar satış yapıp parayı beş günlük faize yatırıyorlar. Onlardan önce ben çıkıp faize geçtim arkadaşlar, öyle söyleyeyim. E, yani bayram tatilinde de ben paramı çalıştıracağım yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Akabinde e, bu, bu süreçte de bayram tatili süresince de bakacağız siyasi gelişmelerde neler olacak. Akabinde tekrar yeniden giriş yaparım. Hani sen girdiğinde otuza falan giderse dedim önemli değil. Oralardan gireriz, fark etmez. Ee, önemli olan Borsa İstanbul'un yukarı yönlü birazcık toparlanması arkadaşlar. Şimdi hedef olarak yirmi yedi elli altı yukarıda, aşağıda destek noktamız yirmi altı lira kırk kuruş. İlerleyen süreçte iyi olacağını düşündüğüm şirketlerden bir tanesi arkadaşlar. Şirketin e, performansını da beğeniyorum açıkçası. Ülkemizde kriz olmasına rağmen hiç de fena performans göstermiyor şirket. yirmi yedi elli altıyı gözetleyeceğiz arkadaşlar. Hemen yarın çıkamasa bile öbürsü gün, yani bayram tatiline girerken yirmi yedi lira elli altı kuruşu yoklamaya çalışacağız. Bulls girişim Akşama doğru arkadaşlar son hamlesiyle yukarı doğru güçlü bir tepki gösterdi. yüzde üç nokta otuz üç oranında bir yükselişle kapattı. yirmi dokuz lira on altı kuruş fiyatla kapanışa gitti. Ee, yani kapanışa on dakika kala falan, on on beş dakika kala böyle bir baktım yukarı doğru güçlü tepki gösterdi arkadaşlar. Çok iyi performansla e, kapanışa gitti. yirmi sekiz yetmiş ikiyi yukarı atmaya çalışacağız demiştik. yirmi sekiz yetmiş ikiyi aşağı attı. Şimdi bulls girişiminde arkadaşlar bir testere pozisyonumuz vardı değil mi? Testerenin dip noktası, yani burada otuz bir lira, şuradaki otuz bir lira otuz altı kuruşu e, yukarı kırmıştık. Aşağı doğru tekrar döküldüğünde otuz bir otuz altının altına sarkar ise o zaman testere bandına girmiş oluruz. yirmi yedi lira dört kuruşa doğru yeniden dökülürüz arkadaşlar demiştik. Testere bandına sarkınca aşağı doğru saldı kendisini. Aşağı salınca da ben aşağıdan alım yaptım arkadaşlar. İşte yirmi yedi elli sekiz seviyesine indiğinde bir miktar almak istiyorum. Çünkü testere için tekrar yeniden yukarı hareket alacaktır demiştik. Biz aldık, yukarı yönlü hareketini buldu arkadaşlar. Şimdi yarın arkadaşlar burada ne yapacağız? Öncelikli olarak yirmi sekiz yetmiş ikinin üstündeki yerimizi korumaya, sağlam almaya çalışacağız. Hedef olarak da otuz lira on sekiz kuruşu gözetleyeceğiz arkadaşlar. Testere pozisyonunu, hareketini tamamlamak için otuz bir liraya doğru tepki bulması beklenir ama bir anda oraya çıkacak iş değil tabii ki. E, otuz lira on sekiz kuruşa doğru tepki bulmaya çalışacağız. Bulls girişim ortaklığında testere için yukarı tepki alması beklenir arkadaşlar. Evet, diğer kağıdımız Gündoğdu Gıda. Gündoğdu Gıda'yı da aşağıdan aldığımı size söylemiştim. E, elli sekiz lira otuz kuruşa getirdi fiyatını. yüzde sekiz nokta doksan yedi oranda bir e, sıçrayış yaptı. Hisse başına dört lira seksen kuruşluk müthiş bir performansla arkadaşlar. Görüyorsunuz tek barla o kadar uzun bir e, sünme yaptı ki yukarı yönlü. Burada arkadaşlar Gündoğdu Gıda'da da aşağı doğru hareketlikler gösteriyordu. elli sekiz doksan yukarıda hedef noktamız, destek noktamız aşağıda elli iki lira altmış kuruştu. Ee, bir elli sekiz doksana gidiyor. bir altmış elli iki altmışa dökülüyor demiştik. Aşağı doğru indiğinde daha öncesinde de şurada arkadaşlar bir uzun iğne hareketi var, görüyorsunuz. He, burada tabana vurdu. Devre kesmişti. Devre kestiğinde aldım. Sonra tekrar yukarı doğru tavana vurmuştu kendisini. Tavana vurduğunda E, tekrar yeniden satış yapmıştım. Testere yaparken bundan faydalanmaya çalışıyorum ben açıkçası. Burada da arkadaşlar yukarıyı kıramadı. Aşağı geldiğinde ben tekrar yeniden alış yaptığımı söylemiştim. Bugün de arkadaşlar güçlü bir tepkiyle yeniden üst noktaya geldi. Henüz satmadım. Yarınki hareketliliğine bakacağım arkadaşlar. Yarın elli sekiz doksanı yani pozitif açılış yapabilecek mi? Bunu izleyeceğim açıkçası. Bu, burayı kıracak mı kıramayacak mı ona bakacağım. Kıramayıp aşağı doğru dönüş yaparsa elli altı otuz beşe doğru sarkarsa belki tekrar yeniden çıkış yapıp elli iki altmışa doğru sarkmasını bekleyebilirim ama e, bayrama da iki gün var. Belki aşağı dökmeyebilirler. E, belki aşağı dökmeyebilirler. Neyse, hedef olarak elli sekiz lira doksan kuruş yarınki gözetleyeceğimiz nokta arkadaşlar. E, elli sekiz doksanı yukarı kırma, kırıp testere bandından kurtulmaya çalışacak Gündoğdu Gıda arkadaşlar.
Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayem, kendi hareketlerimdir arkadaşlar. Ee, herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat onda canlı yayın var. E, panele katıl üyeleri yazıyor ama üye olmayanlar da izleyebiliyor. Bu kanalda her akşam saat onda canlı yayın var arkadaşlar. Akşam yayında buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.